Sese doğru, yepis yeni bir Zula'ya doğru gelin gençler. Yanımda sevgili Emirman var. Ne haber Emirman?
İyidir abi, senden ne haber?
Ben de iyiyim, her şey yolunda. Bugün gördüğünüz gibi ben buradayım. Emirman burada. Şurada da görmüş olduğunuz gibi mouse'umun olduğu yerde bir tane daha kamera kurdum. Zula'ya gençler eldivenler geldi.
Selamun aleyküm.
Yeni eldivenler. Oyuna çok bir etkisi yok ama çok güzel bir aksesuar. Zaten oyunda biliyorsunuz eller daha çok görülüyor. Onları deneyeceğiz bakalım. Biz de bugün bir challenge yapıyoruz sevgili Emirman'la beraber. Eldivenle kill alma challenge yapacağız. Bakalım kim kimi daha çok vuracak. Tabii ki boks eldiveniyle imkan yok. <laughs> Mouse tamam yani o kadar da değil. Boks eldivenini koyduk kenara. Ama kaleci eldiveniyle bakalım neler yapabileceğim. Sende ne var Emirman bakayım?
Abi şey bu, e, kar eldiveni böyle çok büyük.
<laughs> Şimdi ya normalde oynayamıyorum ben zaten.
E, <laughs> mouse tutunca
Bakın ya Allah'ım her yere her yere bir şeyler oluyor şu anda. A K S, A K S'ye giriyoruz, A K S'ye. Buradan şöyle bir bakalım. Bak bak eldivenler burada. Sen de görebilirsin yukarıda A K S var. A K S. Kazanmaya başla diyelim. Açıyoruz birinci eldivenimizi. Bakalım ne geliyordu, kime geliyordu. Bir de karakterlere özel eldivenler çıkıyor zaten. üç günlük Elena, Elena'ya gelmiş. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Aynı zamanda açıklamada ücretsiz bir link verdim. Oradan Zula'yı indirebilirsiniz. Sesegel Zula klanımıza da katılabilirsiniz. Bakalım aşamalı kasa sisteminden ne eldiven geliyor? Kime geliyor? üç günlük El Patron kazanmaya başla diyor. Hasan Ali kazanacağım. üç günlük Alonso Vargas ve gençler karakterlerimizi aldık. Mardin haritasında bakalım Emirman'la beraber giy eldivenlerini giy. Allah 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 dedi genç Osman. Ya bu eldivenlerle ben nasıl oynayacağım?
klavyede mi mouse'da mı eldiven?
Mouse'da o klavyeye koysam artık hiç oynayamayız yani.
Tamam böyle.
Bakayım sen eldivenini göreyim.
<laughs> Ne kadar tombiş duruyor ellerim.
Başlayacak biraz sonra.
Rakip takımı yok.
Rakip takımı yok et. Oo, eldivenler şahane görünüyor ya. Ben nasıl silah değiştireceğim bunda? Bu arada animasyonlar da güncellenmiş galiba. Fışık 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 fışık. Silahları da hiç ayarlamadım ha. Dümdüz armut gibi girdim. Hiç önemli değil.
Abi, abi ben Mardin Devlet Hastanesi'nin önündeyim. Sen polikliniğin önündeyim. Gel abi. Mouse dönmüyor ki.
Şeyle mouse.
Aha aha. Ya tutamıyorum.
Kaçtım ben, kaçtım gittim.
Vay koçum benim.
Hayır sen kesin buraya pusmuşsundur, evet. Aa!
<laughs> Hayır.
Silahın ucu gözüküyor.
Ya kaçtım gittim ben, kaçtım gittim. Yokum.
Bakayım.
Bakın. Ya oynayamıyorum mouse'la.
Abi sen nereye gittin abi? Bu sefer ciddi kaçtın.
Ay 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 ödüm patladı. Ödüm patladı. Ödüm patladı.
Benim öyle patladı. <laughs>
Mardin Kent Müzesi. Tutturamıyorum. Pompalı mı? Neredesin sen? Dönemiyorum Allah'ım. Dur. Terbiyesiz. Pompalı ya, pompalıyla niye geziyorum ben pompalıyla ya? Ho ho ho!
Ya.
İntikam. <laughs> Bu arada kim daha fazla kill alırsa kaybeden kazanana PlayStation beş alacak.
Ya tutulmuyor, dönmüyor ki elim.
<laughs> Emirman'ın yüreği, Emirman'ın yüreğine indi.
Eldiveni atlar.
Dur dur gel gel buraya.
Korkak.
Neredesin?
Kazanırım ki. Ben bu oyunu gerekirse elimi kemiririm, kazanırım.
Hasan abi kazanacağım. Ya dur, şey yapacaktım. Silah setimi değiştirebilir miyim ben?
<laughs> Gelsin PlayStation beşler.
Artistik yapma. Oynayamıyorum mouse şeyle.
<laughs>
Oy!
Oh. Va- vereceğim şimdi çatı.
Hayır öyle bir şey yok. O kıpırdama. Kıprak. Kıpırdak.
I am the king and will not be. I, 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 I am the, I am the, I am the king.
Oh, hayır.
Yes baby.
Ya.
Ya burada da sniper'la oynanır mı kardeşim ya?
Abi sen bittin ya şimdi. Sen bittin abi.
Tabanca manyağı yapacağım seni. Tabanca manyağı.
Map'i şuradan şuraya şuradan.
Mardin'de aha yatak odasına geldim. Bu ne ya?
Hayır, sen beni kandırıyorsun.
Ya.
Kandırıkçı.
Ya sanki haritayı daha önce oynamışım gibi. Gel gel bak. Aa sıra gecesi yapalım burada gel. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı. Neredesin?
Ben her yerdeyim. Neredesin? Sen neredesin?
Oy yanlışlıkla silah falan değiştiriyorum ben. Dur. Elim her yere değiyor şu anda.
Gördüm.
Nereye gördün ya? Hayır nereye gördün yani? Sen neyi görmüş olabilirsin?
Ben sıra ben sıra gecesi odasındayım. Gel.
Dur mouse bir dur yerinde. Sesini duyuyorum.
Ben senin sesini duymuyorum. Nasıl oluyor?
Gel meydana gel. Mardin meydanı gel. Gel meydan. Kent müzesinin orada bekliyorum gel. Hadi adamsan gelirsin buyur.
Sesime gel.
Hatta al sana ses bak. Daha ben ne yapayım?
Ses gelmiyor ki.
Nasıl gelmiyor bak. Çınıltıya doğru gel. Gelmiyorsun ki. Ay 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 terbiyesiz. Ödüm patladı. <laughs> Reflekse bak.
Ya of ya. Pıstıydım ne güzel ya.
Bir an bir sessizlik oldu, dedim ki Emirman ödüm patladı ama var ya. Dapançayla öldürdüm, dapançayla ya. İhtiyacım yok başka şeylere. Çok yakınsın Emirman. Kaçma Emirman. Oy!
Görmedim bile. Değil mi?
Neredeydin?
He? Pıstım.
Böyle çakal çakal oynamak da bilmiyorum.
Oynamıyorum.
Yanlış yere attım ya. Gel. Ben kendi flash'ıma mı patladım?
Gel.
Hayır ya.
Sniper V S'si gel.
Gözlerim kör oldu.
Gel.
Hiçbir şey görmüyorum. Gözlerim kör oldu. Bakın buna vurkaç taktiği deniyor bak. Dur. Aa nereye gitti? Çakal Carlos.
<laughs> Oraya pısmış.
Ay!
Pıstım oynamıyorum. Pıstım oynamıyorum.
Ya mouse cidden hem elim terletiyor hem de çok zor.
Ya aynen şu anda ellerim terledi ayrı ama elli tane tuşa birden basıyorum ya. Gençler bak bu arada sizlerin vallahi süper beğeni bekliyoruz. Tekrar hatırlatıyorum, açıklamada ücretsiz indirme linkini verdim, mutlaka indirip oynayın. Vallahi çok keyifli oyun. Türk yapımı zaten, söylememize gerek yok artık, bilen biliyor. Sen beni bulamazsın.
Bak şu, şu an
Oğlum! Gizli mağara buldum. What? Kazı alanı.
ben seni buldum ki.
Kazı alanı, ölüler var. <gasps> Duydun mu sesi?
Ben senin zaten nerede olduğunu biliyorum ki.
Ya bir ilerle ya. Gizemli kazı alanı, dikkat. Ne tehlikesi? Çüşme mi? Ha düşmeymiş. Çüşme diye okudum.
Ben seni buldum abi. İstesem şu an seni öldürürüm.
<laughs> Öldür hadi diyorum.
<laughs>
Hayır. <laughs> Ya bak silahım tepti, silahım dur. Irmağının akışına ölürüm. Türkiye mehter marşları falan da çalıyor şu anda arkamda, bayrağın altındayım. Neredesin?
Duydum abi.
Where are you? Come to my voice.
Neredesin sen bakayım?
Aa bak çok güzel geleneksel kıyafetler falan var burada. Değirmen. Şu ne? Değirmen taşı mı bu? Yok. Bu ne? Mezarlık.
Hasan abi neredesin ya?
Haritayı... Aa çeşmenin olduğu yerdeyim. Bak buraya gelmemiştim daha önce. Ne yazıyor? Lütfen suları israf etmeyiniz. Aynen de öyle. Ortada bir çeşme var ya.
Va At abi.
Oradayım. Konum atayım mı?
Maçı kaybettin.
Hayır. Ha süresi vardı bunun. No. Ben direkt abi kill almaya odaklanmışım. Tamam bunu saymıyoruz.
Ee, şey abi ben adresi veriyorum. Ee, Aksaray e, PlayStation beş için şimdi bulamazlar falan.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Ee, <laughs>
Bak eldivensiz diyor. Racon kesilmez diyor. Ya seni var ya. Bir dakika. Bak şu boks eldiveniyle. Artık lafım yok. Sağıma soluma dönemeyeceğim o derece. Al sana challenge.
Boks eldiveniyle beni yeneceğini düşünüyorsun abi.
Boks eldiveniyle. Bak kaleci eldiveniyle oynadık. Boks eldiveniyle. Ya mouse'u dahi oynatamayacağım o derece.
Ben de
Ama ve lakin cümbür cemaatin. Bak aha.
ben eldivenin tersiyle mi oynayayım? Ne yapayım ben de?
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Havada oynayacağım mouse böyle.
Ben ben kıpırdamayacağım, sen benim yanıma geleceksin. <laughs> Mouse'u hareket ettiremiyorum çünkü. Ve başlıyor. Hadi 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 hadi. Aa bu arada gel sen de katıl bize, oyna Zula. Hep Zula'yı gösteriyor bizim pusula. Gel sen de katıl bize, oyna Zula. Hep Zula'yı gösteriyor bizim pusula. Zula şarkımı dinlemediyseniz Sesegel kanalına mutlaka dinleyin gençler. Dur! Bir sakin ol. Hay dur basma, bir basma dur bir, bir dur. Dur dur sakın sakın sakın.
Hasan abi.
Vallahi aklını alırım Emirman. Aa!
Ya hiçbir şey görünmüyor. Hayır. No no no. No no no.
I am the king and will not be.
Bıçaklama. Bıçaklama.
I am the I am I am
Aa, işte bu. Boks eldiveniyle. Tamam sen bıçakla gel. <laughs> Böyle güzelmiş ama hiç şey yapamıyorum. Daha ben ne yapayım ya? Bulaşık eldiveni. Ay, yanlışlıkla. Dur. Dur ya bir basma sana. Neredesin? Bir ses duyuyorum. Bir ses var. Hayır. Tutturamadım no.
Sen neredesin? Ben bayrağın oradayım.
Ben... Aa, renkli şemsiyeler falan var burada. Oradayım ben. Tamam dur sen orada dur, ben geleyim o tarafa doğru. Geliyor e. Ha buradan geçemem. Nasıl geleceğim oraya ben? Dur mouse'um kaydı gitti. <laughs> Ay sıktım bir dakika.
Sesler geliyor.
Dur dur. Aa, bomba aldım elime. No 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 no. Abi ben gene yatak odasına geldim. Şimdi aşağı iniyorum.
Abi sen arabaya geliyordun en son.
Arabaya geleceğim de. Ya bir basma nişana. I am, I am the sakin. I am the sakin.
Abi şem şemsiyelerin oraya gel.
Ya oradaydım zaten Emirman ya. Mouse dönme mouse, ne yapıyorsun? Emirman ne yapıyorsun? Neredesin? Görmüyorum hiçbir şey. Where are you? Aa, öyle bir terledim anlatamam. Sen beni görüyor musun şu an?
Hayır. Abi sen neredesin?
Aa, dur dur lan dur sıkma. Ateş etsene. Ateş etsene. Nerede ateş düğmesi nerede? <laughs> Ya ateş düğmesini bulamadım.
Abi beş dakikadır arkanda shift basarak geziyorum.
<laughs> Terledim. Ya dur.
Hiç arkanı dönüp bakmadın ya.
Dur ama eldiven e- elimi biraz sıktı da o yüzden öyle oldu.
I am. He. Nasıl ya? <laughs>
Oraya pıs.
Nasıl ya?
Gel gel. Neredesin? Bana konum at. Yerini söyle çocuğum.
Ali Usta künefenin önünde.
Ya bomba atacağım diye oldu ya.
İşte bu. Meydandayım. <laughs> Hayır ya.
<laughs> Sindire sindire öldürdüm. Gel tabancamın tadına bak gel.
Sen tabancayla beni öldür.
Evet.
PlayStation beşin ikinci PlayStation beşin benden ya. Direkt anında kapıda. İkine.
Tamam yerini söyle. Ben çeşmenin oradayım gel.
E çeşme dediğin yer nere? Ben seni az önce beni sniper'la...
Ya çeşme var ya.
Ah.
Çeşme bildiğin. Ortada büyük. Abdest alınıyor. Cami çeşmesi gibi.
İşte bu. <laughs> Bir de beni öldürecekmiş. Ya. Komik ya.
Bomba niye elimde patlamadı? Hazır mısın?
Son derece.
Tabancayla öldürüyorum gel.
Gözüm kapalı bak.
Gözün kapalı mı? Sana var ya. Tek atarım tek. Aa değmiyor mermi. De mermi değmiyor. Mermi değmiyor. Bozuk silah. Silah bozuk. Biri seç.
Ya hep öyle. Hep öyle olur.
Ya, ya niye hep sniper geliyor ya?
Hep öyle.
Gel. Gel. Ne oldu çocuğum?
Ay.
Ha gel artık bittin sen gel. Aynı yerdeyim gel.
Aynı yerde misin?
Aynı yerdeyim.
Ali Usta Künefe'nin önündeyim. Bak konum da veriyorum sana.
Neresi oğlum orası ya?
Ben senin doğduğun yerde oturuyorum abi.
Ee, ben müzedeyim.
Tamam.
Müzeden çıktım.
Mardin Kent Müzesi'nden mi abi?
Çeşmeye geldim yine. Çeşmenin olduğu yere hiç gelmedin sen.
Sıra gecesinin oradayım. Bakıyorum buralara.
Gel buraya. Gel buraya.
İki kişi lider katil.
Lider katil oldum terbiyesiz.
Ya.
Neredesin gel. Gel tamam, künefecinin oraya gel. Neresiyse orası? <laughs> Künefecinin orası neresi tam o tarif etsene bana.
Gel götüreceğim seni abi. Atış yok bak. Gö- göstereceğim.
Tamam tamam bak ben de sıkmıyorum. Ort ben neredeyim biliyor musun şu anda? Dur ben nerede olduğumu bilemiyorum. Şu evin içi.
Türk bayrağının altındayım ben.
Türk bayrağının oradasın. Mardin Kent Müzesi'nin içine girdim.
Sen neredesin? Yerini söyle.
Oradan dışarı çıkacağım.
Oy. Girme girme abi.
Yo, ortaya geldim ben. Ortadayım ortada. Şuradayım bak.
Gel gel gel.
Sen ben bir dakika bir şey diyeyim.
Orası senin, burası senin doğduğun yer abi. Bura orta değil. Burası senin doğuş yerin.
Tamam dur. Bir dakika. bir, iki, üç, dört. Bir dakika ne oluyor ya? Bir dakika. üç, dört. Yan...
Sen beni mi trollüyorsun?
Hayır oğlum niye trolleyeyim? Şey yapmaya çalışıyorum.
Sen bir yaklaş. <laughs>
Hayır bu bomba mesela şey flash bomb değil mi bu?
Hmm.
Öldürmüyor. Dur bakayım.
Evet.
Bakayım. Kör oldun mu?
Evet.
Gel bıçak gel. Gel.
Gel sana dur Ali, Ali Usta Künefe'yi göstereyim, ondan sonra beni öldürebilirsin.
Ye. Tamam tamam göster.
Gel.
Tamam neresiymiş o Ali Usta Künefe? Çok merak ediyorum ya.
Bak burada çıktın. Aha Ali Usta Künefe.
Evet. Hangisi?
Aha burada Ali Usta Künefe.
Aa hakikaten. Ben sen trollüyorsun sandım biliyor musun?
Ama şimdi troll değil.
I am the Lider katil.
<gasps>
Sen kimle güreşiyorsun ya? Ama şimdi troll deyip <laughs> değil deyip öldü ya orada. Künefenin oradayım gel künefe. Gel künefecinin oradayım gel.
Oo, headshot, headshot, headshot.
Hayır! <laughs> Hayır saymam, bir saniye var, gel buraya.
İşte bu.
Çabuk gel. Çabuk gel, neredesin? Neredesin?
Maçı kaybet.
No. Emirman'ı kutluyoruz gençler. İzin verdim tabii ki. İzin verdim çocuk. Genç çocuk çünkü yani şimdi üzülür falan böyle.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Eldivenle oynama challenge yaptık. Daha fazla istiyorsanız sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz.
Çok zordu.
Tekrar hatırlatıyorum. Açıklamada ücretsiz olarak link verdim. Oradan indirmeyi de unutmayın gençler. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzin verirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Sokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle.